Kaptan Mantar, Bahar Vadisi'nin en çalışkan bahçıvanıydı. Parlak mavi gözleri sabah sisinin altında parlayan sihirli bir tohum buldu. Bu tohum sıradan değildi. Mantar krallığını kurtaracak tek umuttu. Kaptan tulumlarını düzeltti ve tehlikeli yolculuğa hazırlanmaya başladı. Kötü kraliçe Yosun tohumun gücünü biliyordu ve onu çalmak için sümüklü böcek şövalyelerini gönderdi. Kaptan ilk meydan okumayla karşılaştı. Dev, kaygan bir mantar hendeği. Kaptan küreğini kullanarak bir köprü inşa etmeye karar verdi. Acele etmeliydi. Hendeği geçtikten sonra kaptan yüksek şeker dağlarına tırmanmaya başladı. Hava inceydi ve yosun kaplı kayalar ayaklarının altından kayıyordu. Kararlılıkla tırmanırken Kraliçe Yosun'un habercisi olan bir cırcır böceği sesi duydu. Zirvede kaptan tohumu almak için bekleyen iki sümüklü böcek şövalyesiyle karşılaştı. Şövalyeler yapışkan ve yavaştı ama zırhları çok kalındı. Kaptan Mantar hızlı davranmalıydı. Bahçıvanlık yeteneklerini kullanmanın zamanı gelmişti. Kaptan Mantar hızla paslı küreğiyle yeri kazarak şövalyelerin ayağının dibine bir tuzak çukuru açtı. Şövalyeler yapışkan hızlarıyla dengelerini kaybettiler ve çukura düştüler. Kaptan başıyla selam vererek yoluna devam etti. Yolculuk onu etrafı dev lollipop ağaçlarıyla çevrili renkli ormana götürdü. Ancak lollipoplar tatlı değildi, zehirli örümcekler tarafından korunuyorlardı. Kaptan dikkatle ilerlemeliydi. Her adım önemliydi. Aniden gökyüzü karardı. Kraliçe Yosun'un devasa bir kurbağa drone'u kaptanın tepesinde belirdi. Tohumu ondan almaya çalışıyordu. Kaptan tohumu güvende tutmak için hızlıca bir lollipop ağacının arkasına saklandı. Kaptan Mantar küreği fırlatarak kurbağa drone'un motorunu devre dışı bıraktı. Drone sulu bir patlamayla yere çakıldı. Ancak ses Kraliçe Yosun'un karargahının bulunduğu Siyah Kil Kalesi'ne ulaşmıştı bile. Sonunda Siyah Kil Kalesi'ne ulaştı. Kalenin kapısı yosun ve zehirli sarmaşıklarla korunuyordu. Kaptan sihirli tohumu tuttu. Tohum, Mantar Krallığı'nın yeni bir yaşam döngüsü başlatması için hazırlanmıştı. Kaptan Mantar tohumu kalenin merkezindeki kuru toprağa ekti. Anında güçlü bir yeşil enerji dalgası yayıldı. Kil eridi, yosunlar çekildi ve tüm krallık canlı ve parlak renklere büründü. Kaptan Mantar krallığı kurtarmıştı.